Daha önce hatırlarsınız, sisteme para yüklediğiniz zaman bot olarak yükleniyordu ve size geçici bir cüzdan adresi veriyordu. Artık şurada cüzdanlarınızda USDT yatırıyorsunuz. USDT olarak yatırıyorsunuz. USDT olarak yatırıyorsunuz ve burada yarattığınız hesap sadece size ait oluyor. Sırf tıpkı Binance'deki hesabınız gibi. Bu hesaba ne zaman Tether atarsanız BEP20 ağı üzerinden sizin hesabınıza Tether olarak ekleniyor. Şurada şey üzerinden, ana cüzdanın üzerinden görebiliyorsunuz. Ve burada da şeyleri, detayları görebiliyorsunuz. Coin yatırma kısmı böyle. Coin çekme işi de 7/24 coin çekebiliyorsunuz. Önce USDT çekmek için bir tane Binance olabilir, Paribu olabilir, BTC Türk olabilir. Oradaki borsalar veya herhangi bir yerdeki parayı çekmek istediğiniz BEP20 cüzdanı oluşturuyorsunuz orada. Oradaki cüzdanınızı buraya çekim cüzdanınız olarak kaydediyorsunuz. Çekim cüzdanınızı kaydederken sizden mail ve telefon doğrulama istiyor. Bunları da yaptıktan sonra önce çekim cüzdanını kaydediyorsunuz. Sonra çekmek için burada istediğiniz tutarı yazıyorsunuz. İşte 20 dolar, 30 dolar, 100 dolar neyse. Ona göre USDT çek diyorsunuz. Çektikten sonra yine telefon ve mail doğrulaması var. 7 gün 24 saat istediğiniz zaman parayı çekebiliyorsunuz ve yatırabiliyorsunuz. Yatırım ve çekim işlemleri ağ yoğunluğuna göre yaklaşık 5 dakika sürüyor. Hani bir dakika içinde hesaba geçmesi mümkün ama çok olağan değil. Ortalama 5-10 dakika içerisinde çekim işlemi de yatırma işlemi de gerçekleşiyor.